Seni cezaevine atarlar.
Sıkacağım camını.
Senin altında bir şey var mı? Soğuk terste mi oturuyorsun sen?
Boş ver, ben amına koyayım hastalığını.
Hasta olacaksın ya. Dövme diyorsan bir karton isteyeyim ben sana.
<laughs> Ben severim, kafam etsin sever.
Dövme diyorsan biraz söylüyorsunlar. Ben sana şimdi karton bulursam getiririm.
Rahat ol, rahat ol Naciye, boş ver.
Size anasını siktimin.
Su getirdim eczaneye de.
Size seçim verirsem bana da Naciye demesinler, sıkısınlar bana.
Çok seviyorum ben bu kızı. Sigara veriyorum oğlum.
Bak, yarak kalın o yerine. Eşan sikin alın.
<laughs>
Size amına koydum arabalar size.
Dövme Naciye abla, cezaevine atarlar.
Ocakların vallahi ocaklarına.
Artık olmaz, cezaevine atarlar.
Kimse ceza veremez. Ceza verenlerin anasını.
Terlete yapmak lazım, böyle çekirse.
Lan beni gezdirmiyorlar, kendileri geziyorlar. Orospu karı gibi geziyorlar bunlar. Bunlar orospu karı çocuğu bunlar. Ha ben zengin yapacağım.
Değil mi?
Böyle seçim kaydı verdiler, dert yırttım attım. Amına koydum, alemi zengin yapacağım.
Oy vereceğim mi? Oy vereceğim mi?
Vermeyeceğim amına koydum. Ben oy kullanması bilmiyorum ben.
O kadar.
Seni niye gezdirmiyorlar?
Amına koydum pezevekler.